Bu gece, bu gece diyorum, hep oyunlarımız gece olduğu için. Bugün e, burada olmayı tercih ettiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Atatürk'ü kaybetmenin seksen yedinci senesinin idrakındayız bugün. Biz duyduk ki çocukların ara tatili on Kasım'a denk gelmiş. Biz de dedik ki biz Atatürk'ün hiç bilinmeyen, daha doğrusu en az bilinen yönü ve evresi çocukluk dönemidir. Çocukluk dönemini ve insan Atatürk'ü size anlatalım. Ve bu sıradan bir oyun değildir. Böyle bir oyunun parçası olmaktan çok gururluyuz şehir tiyatrosu olarak. Bir liderin çocukluktan itibaren karakterinin nasıl liderliğe evrildiğini anlatan bir serüvendir. Bunu size anlatmak şehir tiyatrosu olarak boynumuzun borcuydu. Ee, bu konuda teşekkür etmek istediğim kişiler var. Çünkü sezon içerisinde bir oyun çıkarmak çok zordur efendim. Ee, saat dörde kadar prova yapabilirsiniz. Sabah gelirsiniz, saat dörde kadar prova yapabilirsiniz. Hemen akabinde akşam oynayacak oyunun e, söküm işlemleri başlar ve dekorları kurulur. Bu en azından yirmi gün boyunca bu şekilde devam etti. Bütün şehir tiyatrosu çok meşakkatli bir işin altına girdik. Çok hızlı karar verdik böyle bir projeye. Hepimiz, daha doğrusu bütün şehir tiyatrosu gizli bir mutabakatla hiç kimse ses çıkarmadan gönülle biraz sonra seyredeceğiniz oyunu bütün detaylarıyla gerçekleştirdi. Benim burada özellikle Yiğit Sertdemir'e teşekkür etmek istiyorum, yönetmenimize. Bu kadar kısa zamanda böyle bir oyunu kabul ettiği için. Çünkü Atatürk'ü, Atatürk'le ilgili bir şey yapmak çok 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 önemlidir ve çok özeldir. Çok özen ister. E, bu riski göze aldı. Bütün dramaturji ekibimiz çok e, güzel bir çalışma yaptılar. E, Atatürk'ün hiç bilinmeyen bazı e, özelliklerini, yönlerini okuyarak, araştırarak bir bilgi yumağı haline getirdiler. Gökhan Artdenur da bu bilgi yumağından harika bir oyun yazmış. Ona da çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, bugün burada olmayı tercih ettiği için başkanımıza çok teşekkür ediyorum efendim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Nuri Aslan'ı davet ediyorum müsaade ederseniz.